Mini, mani, çok uzak bir yerden geldi. Mini, mani, yeni şeyler görmeye. Her an, her gün kucak açar hayat bize. Gelin, yaşayın, içimizde neşeyle. Kaşifler.
Güzel bir gün. Bakkaldan bir şeyler söylemiştim. Şimdi istediklerimi getirir. Gidip kapıda karşılayayım bari onu.
Sonra seninle birlikte uçsuz bucaksız dağları keşfetmek için yine yollara düştük.
Ne yapıyorsun Mutlu?
Yumağın rüyasını etkilemeye çalışıyorum baba. Ne göreceğini kulağına fısıldıyorum. Sayemde uykusunda çok güzel maceralar yaşıyor.
<laughs> İlginç. Sen kulağına ne rüya göreceğini söylüyorsun. O da yaşıyor demek. <laughs>
Tabii. Önce biz korsandık. Birlikte denizlere açıldık. Dev dalgaların üstünde gezip fırtınalarla boğuştuk. Şimdi de dağlara doğru gidiyorduk.
Bu harika.
Buyurun, siparişlerinizi getirdim. Bu tatil gününde çocuklarla eğleniyorsunuz sanırım.
Uzaydan ziyaretçilerimiz geldi de. Çocukların gemileri bozulmuş, bir süre için misafirimiz olacaklar işte. <laughs>
Uzaydan mı? Ya efendim çok şakacısınız valla. Uzaydan demek.
Yahu geldiler diyorum. Baksana uçuyor işte.
Tabii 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 tabii. Beni kandıramazsınız efendim. Koca adamsınız. Niye böyle şeyler yapıyorsunuz? Ben biliyorum. İp vardı ip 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 ip. Uzaydan gelmişlermiş. Ah hiç güleceğim yoktu.
Şu işe bak. İnandıramadım resmen. Ne oldu Mani? Gemin hala düzelmemiş mi?
Olmadı hala. Biz uzay kaşifleriyiz. Gezip keşfetmemiz gerekir.
Ama gemi hala arızalı. Hiçbir yere gidemiyoruz.
Sadece senin gemin mi var Mani? Gel benimle. İşte bu da benim gemim. Ya da sadece karavanım. Uçamaz ama bizi her yere götürebilir.
Bununla gezebilir miyiz yani?
Tabii ki.
Mesela yine sahile gidebiliriz, değil mi baba?
Çok iyi fikir Neşeciğim. Piknik yaparız. O zaman yarın sabah erkenden sahile gidiyoruz.
Hey, pikniğe gidiyoruz.
Hey! Pikniğe gidiyoruz.
Önce Emin Bey'den piknik için yiyecek bir şeyler alalım. <laughs>
Ya, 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 ya. İlahi efendim, çok komiksiniz. Demek uzaydan gelmişler. Ve şimdi de pikniğe gidiyorlar. Ya, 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 ya.
Pikniğe gelmekle çok iyi yaptık hayatım. Çocuklar çok mutlu oldular.
Küçük kaşifler doyasıya keşfetsinler bakalım.
Hey! Oo! Hey! Aa!
Sahile inebilir miyiz? Onlara kumsalı göstermek istiyorum.
Tabii kızım. Çok uzaklaşmayın ama.
Annen haklı Neşeciğim. Sana güveniyorum. Sizi görebileceğimiz şekilde gezin. Hadi bakalım kumsalın keyfini çıkarın. <laughs>
Yaşasın!
Dünyanız gerçekten harikaymış Neşe.
Vay be!
Huhu, biz geldik.
Eko yapıyor tabii. Ee, niye benim sesim geri gelmedi?
Bu harikaydı.
Masmavi. Ne kadar güzel.
Şu renklerin güzelliğine bak Mini.
Evet, bakın taşları bile öyledir.
Bu çok güzel. Şu renklere bak Mani.
Ama bunun rengi solmuş.
Güneşte uzun süre kalmış, ondandır. Bak şimdi. İşte tekrar eskisi gibi oldu.
Oo!
Denize yakın olanların hala renkleri canlı. Ama kıyıdan uzakta olanlar güneşte tüm renklerini kaybediyor.
Onları geç olmadan kurtarmalıyız. Onları toplayıp tekrar denize atalım.
Çok yorucu olmaz mı sence?
Benim daha iyi bir fikrim var. Ama önce taşları toplayalım.
Kumsalda taş topluyorlar.
Ee, renkleri solmasın diye verniklemek yine sana kaldı.
<laughs> Yine iş çıktı başıma.
Ee Mani, şimdi ne yapacağız?
Taşları bir seferde açığa bırakacağız.
Nasıl olacak o?
İşte bununla ve bununla.
İşte bu. Artık denizleri fethedebiliriz. Mutlu denizler korsanı. Şimdi açıklara doğru gidelim ablacığım.
Ee gidemiyoruz ki. Olduğumuz yerde dönüp duruyoruz.
Tek küreğimiz var o yüzden. Bence iki tane almalıydık.
Mutlu denizler korsanı. Şimdi kıyıya doğru gidelim ablacığım.
Ne yapacağız şimdi? Harikasın Yumak. İşte burası harika. Buraya taşları atabiliriz. Aşağıda çok güzel görünecekler.
Hoşça kalın güzel taşlar.
En kısa zamanda yine o güzel renklerinize kavuşun.
Hepsi uyudu. Sahilde taş toplamak, şu kağıt gemi macerası çok yordu onları.
Neyse ki suya girip taşları dizmeye de kalkmadılar. Aa, tabii ki. Neden olmasın? <laughs> Bak şimdi ne yapacağım. Sonra hepiniz suyun altındaki renkli taşları dizmeye başladınız. En renkli taşları...